Ben
Seven insanlarız hocam. Bunlar Olmuyor.
aynen doğru söylüyorsunuz. Öyle doğrudur. Ben hemen başlatayım ve ondan sonra şeye geçelim. Evet, merhabalar. Sosyal Bilimler Enstitüsü Lisansüstü Akademik Tanıtım Günlerinde bugün Tarih Anabilim Dalı var ve Tarih Anabilim Dalı'ndan Doçent Doktor Cihan Özgün bize Anabilim Dalı ile ilgili bilgiler verecek. Hocam şöyle bir çerçeve çiziyoruz biz genelde. Bir Tarih Anabilim Dalı'nın genel bir tanıtımı, programları, yani işte hangi lisanslı programlar var. Daha sonra bu programlarda hangi dersler veriliyor? Öğretim üyelerinden biraz bahsedebilirsiniz. Bir de sınav şeklinden bahsedebilirsiniz. Mülakat mı, mülakat ve yazılı mı? Bir de tabii özellikle bizim kendi fakültemiz öğrenciler için çok sorun değil ama dışarıdan tarih anabilim dalının lisansüstü programlarına başvuran öğrenciler için sınavların içeriğine dair biraz bilgi verirseniz iyi olur diye düşünüyorum. Çünkü o konuda tabii daha çok sorular geliyor öğrencilerden bize. Yani nasıl bir şey olabilir, nasıl hazırlanalım, sınav şekli nasıldır diye. Ben sözü size bırakayım. Zaten daha sonra tekrar soru cevap şeklinde konuşuruz. Olur mu?
Peki, tamamdır hocam.
Buyurun hocam o zaman.
İlk önce teşekkür ediyorum böyle bir etkinliği yapmış olmanızdan dolayı. Çünkü biz Ege Üniversitesi Sosyal Bilimler Enstitüsü'ne bağlı Tarih Anabilim Dalı olarak çok, bunu her tanıtımda söylüyorum, çok kaliteli, çok tecrübeli bir ekibimiz var. Hocalarımız, öğretim üyesi hocalarımız olsun, derslerimizin içeriği olsun, inanılmaz zevkli, inanılmaz keyifli bir anabilim dalı. Her şeyden önce anabilim dalımız 1976 yılında lisans seviyesinde eğitime başlayan bir tarih bölümü üzerinden gidiyor. Ki 1976 yılında lisans seviyesinde eğitime başlamış olmak bölümümüzün ne kadar köklü olduğunu da gösterir. 1977 yılında ise hemen bir yıl kurulduktan bir yıl sonra lisansüstü seviyede eğitim vermeye başlıyor. Ve sonrasında Sosyal Bilimler Enstitüsü bünyesinde yüksek lisans doktora derslerimizi devam ediyoruz vermeye. Bizim tarih anabilim dalımızın iki programı var hocam. Anabilim dalı programları içerisinde biri tarih programı, diğeri de Orta Çağ tarihi programı. Şimdi tezli yüksek lisans programına giren arkadaşlarımız, yani tarih programını ya da Orta Çağ tarihi programını seçen arkadaşlarımızın dikkat etmesi gereken bir nokta var. Tarih programına giren arkadaşlar eski çağ tarihi, yeni çağ, yakın çağ, genel Türk tarihi ve Cumhuriyet tarihi alanlarından yetişmek için tarih programını tercih ediyorlar. Ama Orta Çağ tarihi programını seçen arkadaşlarımız da adı üzerinde sadece Orta Çağ.
Bu şu demek, eski çağ ile yeni çağ arasındaki kalan o dönem üzerine, sadece o dönem üzerine yoğunlaşarak yüksek lisans yapmak isteyen arkadaşlarımız Orta Çağ tarihine yöneliyorlar. Tabii öğretim üyelerimiz dediğim gibi çok önemli, Türkiye'de isim yapmış çok önemli isimler. Çok sayıda yayınları olan bu konunun uzmanı isimler. Öğretim üyelerimizin arasında hızlıca saymak gerekirse bir de bir şey daha söyleyelim, bu çok önemli. Tarih programı olarak sadece tarih öğretim üyelerinden değil, özellikle işte Batı dilleri vesaire gibi alanlardan da öğretim üyesi hocalarımızdan da yararlanıyoruz bu tarih programında. Şöyle bir kısaca ismen bakacak olursak Mehmet Ali Kaya hocamız, Profesör Doktor Mehmet Ali Kaya, Profesör Doktor Mehmet Ersan, Profesör Doktor Cüneyt Kanat, Profesör Doktor Yusuf Ayönü, Profesör Doktor Mevlüt Çelebi, Profesör Doktor Hasan Mert, Profesör Doktor Mehmet Akif Erdoğru, Profesör Doktor Süleyman Özkan, Profesör Doktor Vehbi Günay, Profesör Doktor Cumhur Tanrıver, Doçent Doktor Cihan Özgün, Doçent Doktor Nuri Karakaş, Doçent Doktor Olcay Yapıcı Pullukçuoğlu, Doçent Doktor Serkan Acar, Doçent Doktor Murat Tozan, Doçent Doktor Pınar Özlem. Hocalarımız tarih programı ve Ortaçağ programı içerisinde yer alan ve ders veren öğretim üyesi hocalarımız. Burada ben tabii doktora programından da kısaca bahsetmek istiyorum. Hazır yüksek lisanstan hemen doktoradan da bahsedeyim, konu bölünmesin. Yine aynı şekilde ama bu sefer doktora programımız sadece tarih çatısı altında. Yani şunu söylemek istiyorum. Yüksek lisans yapmak isteyen arkadaşlar ya tarih anabilim dalı ya ortaçağ tarih anabilim dalı, ikisinden birini seçerlerken doktora da sadece tarih çatısı altında yapıyoruz. Zaten bağımsız araştırma yapabilme, bilimsel verilere geniş ve derin bir bakış açısı irdeleyebilme, yorum yapabilme, analiz edebilme, bütün bunları aslında bu tecrübeyi kazandırmak için öğretim üyesi hocalarımız çabalıyorlar. Özellikle de yüksek lisans ve doktora öğrencilerimiz arasında ulusal, uluslararası yayınlar yapan, sempozyumlara katılan, hatta çalıştaylara katılan, akademik anlamda, bakın altını çiziyorum, yüksek lisans doktora öğrencilerimiz bunu yapıyor artık. Çok ciddi bir eğitim alıyorlar. Bu bakımdan yüksek ve doktora programımız tabii ders programımız için ayrıca söyleyeceğim ama çalışma alanları itibariyle Edebiyat Fakültesi'nin lisans üstü derslikleri var. Çağın gereklerine uygun hazırlanmış bu dersliklerde işte PowerPoint sunumlarını yapabilme imkanları var, bilgisayarlar vesaireler. Ya teknik açıdan donanmış bir dersliklerimiz var. Bizim lisansüstü dersliklerimiz var. Öğretim üyesi hocalarımız pandemi koşullarında online ders yapmıyorlarsa, yüz yüze ders yapıyorlarsa bu fiziki koşulların olduğu, yani teknik anlamda fizik koşulların bu şekilde olduğu bir alanda ders yapıyorlar, ders veriyorlar. Ama şunu bilmek lazım. Yüksek lisans ve doktora programımızda, bunun altını çiziyorum, burası çok önemli. Arapça, Farsça, Yunanca, Latince gibi seçmeli dersleri alabiliyorlar. Yani bizim bölümümüz gerek tarih anabilim dalı gerekse Orta Çağ programının en önemli özelliği aslında bu. Ya Doğu dili ya Batı dillerinden en az birini seçip öğrenebilme imkanları oluyor. Sadece araştırma inceleme eserlerinden analiz yapma, sentez yapma, disiplin içi takım çalışması yapabilme falan filan, bütün bunların dışında kaynak dillerini de öğrenme imkanına sahip oluyorlar. Yani tarihi, modern Türk tarihini, modern öncesi, modern ve postmodern bütün bu tarih anlayışını, bütün bu alana, disiplinler arası tüm alana bu şekilde hakim olabiliyorlar. Ben sizin belirlemiş olduğunuz noktadan devam edecek olursam, bir kere yüksek lisans derslerimizin arasında Türk dış politikası, Mezopotamya uygarlığı, eski Batı tarihine giriş, Anadolu'da Helenistik kentler, eski Doğu tarihi, Osmanlı Devlet Teşkilatı, Türk Yenileşme tarihi gibi çok keyifli, gerçekten içeriği inanılmaz renkli derslerimiz var. Mesela Haçlı Seferleri tarihi, Türk-Ermeni ilişkileri tarihi, bütün bunları aynı zamanda biz yüksek lisans ders programı içerisinde yer veriyoruz. Doktoramız ise hemen hemen benzer bir şeye sahip, ders içeriğine sahip ama bu sefer mesela işte Memlüklerde Devlet Teşkilatı, Ortaçağ Türk Tarihi meseleleri, Yakın Doğu Türk Tarihi gibi daha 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 uzmanlaşan, daha daha mikro tarihçiliğe doğru yönelen bir içeriğe kavuşuyor. Şimdi şöyle bir durum var. Yüksek lisans ve doktora yapmak isteyen arkadaşlarımızın şunu unutmaması lazım. Yüksek lisans programına girecek olan arkadaşlarımız tarih çatısı altında yüksek lisans yapacakları için kesinlikle ama kesinlikle tarihin her ana bilim dalından soru gelecek.
Tabii gelen sorular, yani bu şu demek, tarih çatısı altında olduğu için Cumhuriyet tarihi olur, Osmanlı tarihi olur, Eski Çağ tarihi olur. Böyle bir kompozisyon içinde, böyle bir paket içinde sorular gelecek. Genel anlamda tabii ki biz şunu inanıyoruz. Ben şahsımda bölüm başkanlığımız olarak şuna inanıyoruz. Sınavlar insanların bilgilerini, yargılarını, yeteneklerini ölçmez. Ama üç aşağı karşımızdaki arkadaşımızın, öğrenci adayımızın, yüksek lisans doktor adayımızın böyle bir tahmin edebileceğimiz, bize fikir verebilecek bir şey sağlayabilir, bir veri sağlayabilir. Bu bakımdan yüksek lisans, tarih çatısı altı yüksek lisans yapan arkadaşlarımızın tüm tarih disiplini içerisinden sorular geliyor. Ancak Orta Çağ tarihinden yüksek lisans yapmak isteyen arkadaşlarımızın sadece Orta Çağ tarihinden sorular gelecek. Doktora programımız ise sadece tarih çatısı altında olduğu için, sadece tarih doktoramız olduğu için de doktoraya giren arkadaşlarımız eski çağ, yeni çağ, orta çağ, efendim yakın çağ, Cumhuriyet tarihi ve genel Türk tarihi olmak üzere tarihin her disiplinden gelmiş olacak. Ama tekrarlıyoruz. Tekrar eldeki verileri, bilgileri çözümleyebilen, analitik anlamda çözümleyebilen, analitik anlamda kullanabilen, onları bilimsel bilgileri tasnif edebilen, efendim derli toplu kendisini güzel ifade edebilen, Aytekin Hocam çok iyi bilir. Eski çağ tarihinde en önemli şey imparatorların retorik, yani belagat, yani kendilerini çok iyi ifade edebilmeleridir. Çok önemli bir yöneticilik vasfıdır belagat. Nitekim gelen arkadaşlarımız kendilerini ifade edebiliyorlar mı? Dünya görüşleri olarak batıya açıklar mı? Çağdaşlar mı? Tarih bölümünün vizyonuna uygun hal ve hareketleri var. Tabi bunlar da dikkate alınarak biz bir öğrenci seçimi yapıyoruz. O yüzden tarih bölümünün bir öğretim üyesi olarak değil, dışarıdan bir göz olarak söylüyorum. Tarih bölümünün yüksek lisans doktora programı çok keyifli, içeriği çok renkli. Arkadaşlarıma tavsiye ediyorum.
Şimdi peki şey sorayım bu arada hocam hemen. Orta Çağ tarihi tezli yüksek lisans yapanlar da tarihte doktora yapabilme şansına sahipler değil mi? Yani.
Kesinlikle öyle. Nedenini söyleyeyim hocam. Biz yüksek lisans şartı olarak tarih bölümü mezunu olmak diyoruz. Ancak doktora yapmak isteyen arkadaşlarımız için bir ön koşulumuz şu var. Bir tek bu var. Sosyal bilimlerin herhangi bir dalı. Yani hukuktan, işletmeden, efendim felsefeden, coğrafyadan bile öğrenciler gelebilir. Neden? Çünkü tarih bilimi çok disiplinler arası bir bilim. Bütün diğer disiplinlere fayda sağlayan bir bilim. Örneğin siyaset bilimi tahmin, teori ve tarih üzerine kuruludur. Yüksek lisansını siyaset biliminden, kamu yönetiminden yapmış olan biz öğrenciler aldık doktora programına. O kadar keyifli, o kadar renkli, o kadar güzel ki, o kadar verimli ki bu tarih biliminin işte burası çok önemli Aytekin Hocam, Aygün Hanım. Burası çok önemli. Bizim yapmamız gereken tarih disiplinini diğer disiplinlerle buluşturmaya çalışıyoruz doktorada. Yani Aytekin Hocam bu sorusu çok önemli. İyi oldu hocamızın sorması. Sosyal bilimlerin herhangi bir dalından mezun olmak koşulu arıyoruz hocam.
Peki bunun dışında lisansüstü öğrencilere mesela işte bu daha doğrusu yurt dışı öğrenci değişim programları bağlamında veya ne bileyim lisansüstü eğitim sırasında burs olanakları gibi, projeler gibi bu tür konularda bilgi verir misiniz? Onu da paylaşırsanız iyi olur.
Tabii ki bizim tarih biliminin en önemli tarafı da saha bilimi aynı zamanda. Şimdi tabii Aytekin Hocama hep top atıp duruyorum ama beni bağışlasınlar. Kendileri de iyi bir arkeolog oldukları için iyi bilirler. Tarihçiler de alan araştırması yapıyorlar. Yani biz alana çıktığımız zaman mesela TÜBİTAK projelerinde, saha araştırmalarında, ne bileyim işte Türk Tarih Kurumu burslarında, özellikle Türk Tarih Kurumu'nun altını çiziyorum. Burslarında öğrencilerimiz en üst seviyedeler. Orada yapılan mülakatları üstün başarıyla geçiyorlar. Gerçekten biz öğrencilerimizden memnunuz. Aynı zamanda yurt dışı, mesela bir öğrencimiz, arkadaşımız işte Erasmus'la gitmişti. Daha sonra orada yüksel'i bitirdi, doktoraya da Türkiye'ye dönmedi, orada doktora yapıyor Macaristan'da filan. Özellikle yurt dışında tarih bilimine, eski çağ tarihinden Cumhuriyet tarihine kadar bütün bu alanın bu perspektifine çok aç, gerçekten ihtiyacı olan bir Batı var. Batı üniversiteleri, özellikle Selanik, Aristoteles Üniversitesi başta olmak üzere, bunun altını çiziyorum. Yunanistan başta olmak üzere Avrupa ülkeleri tarih öğrencilerimize gerçekten ön yargısız bir şekilde kucak açıyorlar. Bu konuda inanılmaz memnunuz.
Tabii burada bir de şeyi de belirtmek lazım. Mesela ben burada enstitüde çalışmaya başladığımda da şunu fark ettim. Şimdi biliyorsunuz bu bizim kardeş cumhuriyetlerimiz var ve bunlara ilişkin yani çok sayıda öğrenci bize geliyor. Özellikle bu anlaşmalar çerçevesinde burslu olarak. Fakat o öğrenciler çoğunlukla bu Türk Dünyası Araştırmaları Enstitüsü kapsamında burada eğitim görüyorlar. Halbuki yani mesela tarih anabilim dalında da bu anlamda yani çok rahatlıkla mesela orta işte hem Orta Çağ tarihi hem de genel Türk tarihi anlamında eğitim görebilirler ama yani burada mesela ne yapılabilir hocam bilmiyorum. Ben mesela tarih bölümünün bu konuda nasıl bir şey olabilir? Onu da mesela, çünkü mesela geçen sene ilk defa bize arkeolojiye iki öğrenci geldi İran'dan. Yine böyle burslu şekilde. Mesela tarih bölümü de aslında bu anlamda çok açık gerçekten baktığınız zaman. Yani bu konuda da bence mesela bir ortak çalışma yapılabilir diye düşünüyorum. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz?
Kesinlikle hocam. Eğer böyle bir imkan varsa aslında evet, bu dediğiniz çok haklısınız. Bir Azeri arkadaşımız var, öğrencimiz. Benim de öğrencim oldu geçen dönem. Tabii o Türk dünyasına tarih bölümünü tercih etti. Ama Aytekin hocama katılıyorum. Eğer böyle kardeş Türk dünyası arkadaş devletlerden arkadaşlarımız geldiği zaman %99 Türk dünyasına gidiyor. Birazcık programla da alakalı bir şey. Yani Türk dünyası programı onları daha çok cezbediyor gibi. Ama çok önemli bir şey var. Artık yüksek lisans programlarımızı 3 öğretim üyesi, bölüm içinde 3 öğretim üyesi bulduktan sonra mesela Türk dünyası araştırmaları değil de ne bileyim işte Türkiye ve Türkiye Cumhuriyetler arası ilişkiler böyle bir program olabilir belki. Örnek veriyorum. Yani yaratıcı düşünüyorum. Bu zenginleştirilebilir. Yani daha tercih edilebilir hale getirilebilir. Ama şunu unutmamak lazım. Başta da saydım. Doğu ve Batı dillerine ilişkin çok kıymetli, hatta diğer bölümlerden de yardım alarak yapıyoruz biz bunu. Sadece tarih bölümünde yok. Mesela tarih bölümünde Yunancayı çok iyi bilen hocalarımız var, Arapça, Farsça, İngilizce, Fransızca çok iyi bilen hocalarımız var. O ayrı ama efendim mesela bir Batı Latinceyi vesaireyi Mehmet Ali Kaya hocamız çok çok iyi biliyor. Ama bazen de yardım alıyoruz dışarıdan, başka bölümlerden. Mesela Ermenice içinde olabilir. Ders programına katılır. Ermenice öğrenmek isteyen arkadaşlar ya da Rusça öğrenmek isteyen arkadaşlar, Türk dünyasıyla ortak bir protokol yapılır vesaire. Dediğiniz doğru. Birazcık da ilgiyi tarih bölümüne çekebiliriz. Ama herhalde bu biraz kurumlar arası iletişime bağlı bir şey Aytekin Hocam. Ama bunu bir öneri olarak bir kenara not edeceğim. Bölüm başkanımıza arz edeceğim.
Çünkü evet, Türk Dünyası Araştırma Enstitüsü yani bana biraz kızabilir ama Aygül Hocam da var burada şimdi kayıt oluyor. Fakat şöyle mesela onlarda da tabii ki benzer programlar var ama Tarih Anabilim Dalı'nın akademik kadrosu çok zengin. Dolayısıyla bu anlamda yani aynı uygulamalar orada da olabilir. Yani ben o anlamda o bakış açısıyla biraz daha şey yaptım. Mesela onlarla ortak da yapılabilir. Yani illahi tarihle sınırlanacak bir şey yok. Ortak çalışmalar da yapılabilir bu anlamda. Çünkü bizim üniversitenin amaçlarından bu araştırma üniversitesi kapsamındaki amaçlarından bir tanesi de bu. Yani yurt dışından öğrencileri daha yaygın bir şekilde üniversitemize çekmek aslında bu tür çalışmalarla bu da yapılmış olur. Yani bir taraftan bu da başarılı olmuş diye düşünüyorum. Bilmiyorum onun dışında. Başka tabii tarih anabilim dalıyla ilgili var mı Aygül Hocam? Senin sor. Var. Heh. Ben o zaman hemen kapatayım Cihan Hocam. Aygül Hocam bir soru soracak.
Peki hocam. Peki.
İkimiz birden açtığında yankı yapıyor. <laughs> Ben
<laughs>
Buyurunuz.
Hocam merhabalar tekrar.
Merhabalar Aygül Hocam.
Kafamda bir soru var. Şimdi programınız farklı disiplinlerden de öğrenciler alıyor. Peki gelen öğrenciler bilimsel hazırlık görecekler mi?
Şimdi tabii o çok önemli. Bilimsel hazırlık görecekler mi? Biz sınav esnasında bunu belirliyoruz hocam. Biz bunu sınav esnasında nasıl belirliyoruz? Öğrenciden zaten sınav öncesinde transkriptler geliyor, aldığı dersleri görüyoruz vesaire. Mesela eğer arkadaşımız hukuk fakültesinden geldiyse ve ben hukuk tarihi çalışacağım diyorsa bu bilimsel hazırlığı şöyle kendisine tavsiye ediyoruz. Bak bölüme girersin. Yüksek lisans doktora programı, pardon, mesela doktora programına girersin. Madem hukuk tarihi çalışacaksın ama bilimsel hazırlığı öneriyoruz diyoruz. Kabul ederse eğer biz bunu kendisi ikna olursa gidip alıyor. Yani böyle bir dayatmamız, bir zorlamamız yok. Ama şu da geliyor karşımıza, çok ilginç. Mesela uluslararası ilişkiler bitirmiş ama o kadar karşımızdaki arkadaş idealist bir çocuk ki tarih bölümünden gitmiş, üşenmemiş. Tarih bölümünden çağdaş Türk tarihi almış, Cumhuriyet dönemi tarihi, bunları seçmeli olarak değil. Gitmiş, dinlemiş, almış, seçmiş. Karşımıza öyle geldiği zaman da buna bilimsel bir hazırlık tavsiye etmiyoruz. Hemen anlıyoruz o an. Yani birazcık o öğrenciyle bizim bölümdeki hocalarımızın diyaloğuyla alakalı bir şey.
Anladım hocam. Teşekkür ederim. Ben tekrar sözü Aytekin hocama bırakıyorum.
Hadi. Teşekkürler.
Var mı hocam başka eklemek istediğiniz bir şey? Biz size yani gene sözü bırakalım. Bir tane öğrencimiz, arkadaşımız var ama var mı onun bir sorusu bilmiyorum. Bizi takip ediyor şu anda. Aslında bizim amacımız tabii daha çok şimdi bu iş biraz hızlı oldu. Biz Cuma günü öğleden sonra bu şeyi, yazıyı aldık ve hafta sonu hazırladık. O yüzden çok da tabii öğrencilere duyuramadık bunu. Yani her ne kadar anabilim dalı yazmış olsak da bizim amacımız daha çok, biliyorsunuz biz bu başvuru haftasına başladık pazartesi günü. Çok yoğun bir başvurular da var. Yani şu anda 700'ü buldu neredeyse. Daha 3. gündeyiz, düşünün. 3. günü bitirdik daha doğrusu. O anlamda bunu hemen işte internet sitesine koyup en azından tarih anabilim dalına başvuracak olan öğrencilere biraz ışık tutmasını için aslında bu şeyi yapıyoruz biz. Varsa alalım son sözlerinizi hocam.
Aytekin Hocam, değerli kardeşimiz Deniz Çetinay tarih bölümünün çok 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 çalışkan bir arkadaş.
Öyle mi? Ben tabii tanımıyorum.
Yani yabancı dil puanı çok yüksek, ALES puanı çok... O kendisi zaten yüksek lisansa başvuracak Allah nasip ederse. Ve bütün bu etkinliklere katılıyor. İşte biz bu şekilde etrafına, bilime, akademiye bu kadar duyarlı ve açık olan arkadaşları bekliyoruz. Asıl önemlisi de bu Aytekin Hocam. Bütün toplantılarda Deniz vardır mesela.
Evet.
O bakımdan <laughs> Deniz'in sorusu var sanırım ama olacağını düşünmüyorum.
Teşekkür ederim hocam.
Çünkü sürekli iletişim halindeyiz sevgili Deniz'le. O da heyecanla yüksek lisans sınavına girmeye bekliyor. Çalışıyor bir yandan da harıl harıl.
Var mı sözleriniz o zaman? Biz son sözlerinizi alalım. Sonra
O zaman şöyle yapayım. Bir kere şöyle diyelim. Beni ne olur bağışlayın ama bu çok önemli. Tarih bilimi diğer başka bilim dallarıyla kıyaslandığı zaman, mesela sosyolojiyle, psikolojiyle falan kıyaslandığı zaman bunlar 19. yüzyıl bilim dalları. Bu diğer saymış olduğum bilim dalı. Ama tarih binlerce yıl öncesinden bir bilim dalı olarak palazlanarak gelmiş, yeşererek gelmiş, tırnak içinde herkesin yapamayacağı, mutlaka metodolojisinin öğrenilmesi gereken bir bilim dalı. Hiç kimse ben tarihçi olacağım deyip ortaya çıkamaz. Bunun metodolojisinin öğrenilmesi gerekir. Tarih, geçmişi, bilgileri tasnif etmek, yer zaman, sebep sonuç göstererek yazmak demek değildir sadece. Bunun bir metodu vardır. Bu bakımdan biz tarih programında çok kaliteli, çok tecrübeli, çok dil bilen öğretim üyeleriyle biz bir programı yapıyoruz. Bu bakımdan tarih programı hem renkli, hem zevkli, hem içerik itibariyle çok keyifli. Ama şunu da söylemek lazım, kolay bir bilim dalı değil.
Ben tabii bu bakış açısını çok önemsedim gerçekten. Yani mesela ilk defa böyle kendi ana bilim dalı üzerinden bu kadar nasıl diyeyim, yani neyin nasıl yapılması gerektiğine dair bir söylemde bulunan bir ana, yani işte bir daha doğrusu öğretim üyesiyle karşılaştık şimdi biz. Biz 2 gündür yapıyoruz bu aslında şeyleri, programları. Bu anlamda aslında tabii çok haklısınız. Gerçekten hani öğrencilerin bir şekilde bu süreci takip edebiliyor olmaları gerekiyor ve ne yaptıklarının farkında olması gerekiyor. Aslında günümüzdeki en büyük problemlerden bir tanesi bu. Yani bizim bu son neslimiz bu anlamda biraz sıkıntı çekiyor. Yani ne yaptığının çok farkında değil. Bunu sınavlarda da görüyoruz. İşte bu lisanslı sınav başvurularında da görüyoruz. O anlamda ben çok önemsedim gerçekten. Yani bunu ve bunu özellikle zaten bu bölümünü üstüne basa basa öğrencilere, yani başvuran öğrencilere de söylemek istiyorum kendi adıma. Çok teşekkür ediyoruz o zaman size katıldığınız için ve verdiğiniz değerli bilgiler için.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Umarım daha uzun toplantılarda tekrar görüşürüz.
İnşallah hocam.
Zaten yüz yüze görüşemiyoruz artık, toplantıdan toplantıya görüşüyoruz.
<laughs>
Yapacak bir şey yok yani, artık sistem ona döndü. Çok sağ olun Cihan Hocam, görüşürüz.
Tamam.
Kendinize iyi bakın.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Kolay gelsin, sağ olun.
Saygılar, selamlar. Sağ olun.
Selamlar, görüşürüz hocam, sağ olun.